Farkında değilsin ama birazdan seni binlerce dolar zarar etmekten kurtaracağım. Çünkü bu videoyu sonuna kadar izlemezsen muhtemelen Amazon'da F B A yaparken şimdi anlatacağım hataları yaparak büyük zararlar edeceksin. Merhaba, ben Can. Kanalımın ismi Dolar Getiri. Çünkü burada tek bir amacım var. Tamamen ücretsiz sunduğum içeriklerle senin de dolar kazanmanı sağlamak. Ücretli eğitimlerde bile bulamayacağım bu videoların devam etmesi için beğenip paylaşman, yorum yapman ve kanala abone olman çok önemli. Yoksa bir şeyleri yanlış yaptığımı düşünüp pes edebilirim. Bu arada videonun içerisine basit bir formül gizledim. Bunu çözüp bulduğun sayıyı yorumunun sonuna yazarsan sorduğun soruyu cevaplayacağıma söz veriyorum. Ya da sadece bu küçük oyuna katılmak için de sonucu yazabilirsin yoruma. Önceki videoda bahsetmiştim. Sıradaki videoda Amazon'da milyon dolarlık satışlara ulaşmış başarılı bir Amerikalı satıcının, bu videoda milyon dolarlık satış rakamlarına ulaşmış bir satıcının Amazon F B A iş modeliyle satış yapmaya başladığı günlerde seçtiği dört ürünü tüm detaylarıyla masaya yatıracağız. Bu ürünleri satarken aklına bile gelmeyecek hangi hataları yaparak binlerce dolar zarar ettiğini ya da verdiği hangi doğru kararlar yüzünden yüz binlerce dolar kazandığını gerçek ürünler ve rakamlarla adım adım anlatacağım. İnceleyeceğimiz ilk ürün diş beyazlatma kömürü. Amazon araması yaptığımızda ürün fiyatının bugünlerde on iki dolara kadar düştüğünü görüyoruz. Ama bu ürünün ilk tanınmaya başladığı günlerde, yani trend olduğu zamanlarda bunun iki üç katı fiyatına satılıyordu. Dikkat etmen gereken ilk nokta trendlerin nasıl hızla yükseldiği ve hızla düşüşe geçtiği gerçeği. Bir trend treni fark ettiğinde geç kalmadan yakalamalısın. Çünkü burada gördüğün gibi bir ürünün trendi hızla kaybolup yerine yeni trend ürünler geliyor. Ve satışa sunduğun ürünün fiyatı da gelen onca rakip nedeniyle kar edemeyeceğin noktaya varana kadar hızla düşmeye devam ediyor. Mesela burada diş beyazlatma ile ilgili içine kömür eklenmiş diş macunları, ledli diş beyazlatma serumları gibi mevcut ürün fikrini alıp bunu ileriye doğru taşıyan rakipler hızla gelecek. Arkadaş bu ürünü trend olmaya başladığı zamanda yakalamış ve beş yüz tane ürün için iki bin iki yüz dolarlık kargo dahil bir yatırım yapmış. Ayrıca rekabetin düşük olacağını düşünüp Amazon Amerika yerine Amazon Kanada'da satmaya karar vermiş. Ürünlerin hazırlanıp kargolanması üç hafta kadar sürmüş ve bu sürenin sonunda kargo firması olan FedEx'ten bir telefon almış. Telefondaki kişi ürünlerin gümrükte takıldığını, ürünlerin üzerine Kanada Sağlık Bakanlığı'nın şart koştuğu, İngilizce ve Fransızca dillerinde bulunması gereken ürün içeriğinin eksik olduğunu söylemiş ve birinin şahsen gümrüğe gelip bu ürün etiketlerini değiştirmesi gerektiğini de eklemiş. Ürünleri satışa çıkaran arkadaş farklı bir ülkede olduğu için maalesef kargoya ürünleri imha etmesini söylemiş. Bu örnekten çıkaracağımız derslere gelirsek, yaşayacağın ilk başarısızlıkta öncelikle pes etmemen gerekiyor. Ayrıca satacağın ürün için gerekli tüm araştırmaları da yapmalısın. Bu arada fark edeceğin gibi Amazon Amerika'da satış yapmak, Amazon Kanada'da ya da Avrupa'da satış yapmaktan daha kolay. Çünkü Amazon Amerika diğer pazar yerlerine nazaran neredeyse en az bürokrasiye sahip. İlk denemede böyle bir başarısızlık yaşamak elbette cesaret kırıcı olacak. Fakat burada yine bir tavsiye, eğer mental olarak zorlandığın yer olursa, yani bunun gibi başarısızlıklarla karşılaşırsan, ya da şanssızlıklarla motivasyon üzerine kitaplar, videolar çok yararlı olabilir. Arkadaş ikinci ürün olarak burada gördüğün kayar kapı aparatını seçmiş. Amazon'da eskiden bir ürünü satmak ne kadar zorsa o kadar karlıdır anlayışı vardı. Gerçi hala bu anlayışı benimseyen çok sayıda satıcı var. Ama Amazon'da şimdi her şey müşterilere değer katma ve markalaşma üzerine evrilmeye başladı. Arkadaşımız Amazon araçları kullanarak bu ürünü satanları incelediğinde aylık sekiz ile on iki bin dolar arasında ciro yaptıklarını görmüş. Bunun üzerine yine beş yüz tane ürün için kargo dahil bin dört yüz dolarlık yatırım yapmış. Ve Amazon Amerika'da P P C reklamları vererek ürünü satışa çıkarmış. Lansmanın ilk günlerinde ürüne iki üç tane satış geliyormuş. İlerleyen haftalarda da bu satış rakamı çok artmamış. Dörtlü beşli rakamlara çıkmış. Ürün ne zaman patlama yapacak diye bekliyormuş arkadaş. Fakat bekledikçe, zaman geçtikçe ürüne yeteri kadar talep olmadığını fark etmiş. Bu üründen çıkardığı ders ise çok düşük talebi olan ürünlere yatırım yapma olmuş. Ayrıca e-ticaret yolculuğunda ilk satışını gerçekleştirmenin başarısını tatmış ve Amazon'da satış yapma potansiyelinin farkına varmış. İlk satışın seni harika hissettirecek ve bunu gerçekleştirdiğinde Amazon'da satış yapmanın mümkün olduğunu, hiçbir şeye bağlı kalmadan para kazanabileceğini kendine kanıtlamış olacaksın. Başarılı olmanın senin elinde olduğunu göreceksin. Satışlar geldikçe de devam etmek için gerekli olan motivasyonu bulacaksın. Arkadaşımız ikinci ürüne yaptığı yatırımı kurtarma noktasına geldiğinde hemen üçüncü ürün arayışına girişmiş ve Dermal Rulo denilen bu ürünü bulmuş. Bu ürün ilk çıktığı zamanlarda Amerika'da F D A onayı ile ilgili çok sorun yaşamış. Burada gördüğünüz ürünün listesi sürekli olarak kapatılıp açılıyormuş. Ürünün bugünkü satış rakamlarına baktığımızda ise hala aylık yüz elli bin doların üzerinde ciro yaptığını görüyoruz. Arkadaşımız bu ürünün dört yüz tanesi için yine kargo dahil bin sekiz yüz dolarlık yatırım yapmış. Fakat yine bu ürünü satmaya başlar başlamaz şanssızlık yakasını bırakmamış. Kendisine Amazon tarafından listeniz silindi uyarısı yazan mail gelmiş. Bunu aldığında söylediği şeyi doğrudan kendi sözleriyle aktarıyorum. Mail geldiği zaman kalp krizi geçirecektim. Üçüncü ürünüm ve yine başarısızlık. Kendisi daha sonra F D A onayı ile ilgili şu ayrıntıyı fark etmiş. Ürün medikalse ve iğneleri sıfır nokta yirmi beş milimetreden uzunsa F D A onayı gerekir. Sattığı ürün ise tam bu sınırda olduğu için aslında F D A onayına gerek yokmuş. Bu nedenle gerekli evrakları Amazon'a sunmuş ve listesi tekrar açılmış. Bir listeyi tekrar açabilmek için Amazon'la sürekli iki hafta boyunca telefon görüşmesi gerçekleştirmiş. Liste açılır açılmaz ise ürün aylık otuz iki bin dolarlık cirolara ulaşmış. Ekrandaki tablodan YouTube adının baş harfine denk gelen sayıyı bul ve yedi ekle. Mesela dolar getiri için D harfine karşılık beş sayısı denk geliyor. Formüle göre on iki yazmam gerekiyor. Şimdi videoyu durdur ve sonucunu hesaplayıp yorumlara yaz. Dördüncü ürününde ise Jade Roller isimli bu ürünü tercih etmiş. Bu ürünü keşfettiği günlerde ürünün sadece iki tane satıcısı varmış. En büyük rakip aylık on altı bin dolar ciro yapıyormuş.
Google trendlere baktığında ise bunun yükselmekte olan bir trend olduğunu görmüş ve bin ürün için dört bin dolara yakın yatırım yapmış. Satışa çıkardığı zaman ürün resmen patlama yaşamış ve aylık kırk bin dolarlık satış rakamlarına ulaşmış. Tabi bu üründe de yine sorunlar karşısına çıkmamış değil. Ürün satışlar gelmeye başladıkça kötü yorumlar alıyormuş. Çünkü arkadaşımız ürünü satışa sunmadan önce tedarikçisinden ürünle ilgili numune bile istememiş ve ürünleri doğrudan üreticiden Amazon deposuna yollamış. Tabi bu kırılgan ürünü de üretici iyi paketlemediği için müşterilere sıklıkla kırılmış ürünler gidiyormuş. Bunun üzerine arkadaşımız hızla tedarikçisiyle iletişime geçmiş ve ürün için ekstra paketleme talep etmiş. Doğal olarak da bundan sonraki ürünlerde müşteri yorumları sürekli yükselmeye başlamış. Sadece bu iki ürünün satışıyla arkadaş aylık yirmi bin dolarlık kâra ulaşmış. Gelen paranın çoğunu da yeni ürünlerine yatırım olarak kullanarak milyon dolarlık satış rakamlarına ulaşmış. Amazon ticareti yıllardır aynı. Hatta günden güne daha basit hale geldi. Tabii bu basitlikten kasıt uygulamadaki basitlik. Kâr edip başarılı olmanın zorlaştığı bir gerçek. Günümüzde Amazon'la ilgili en önemli faktörler iyi ürün ve iyi markalama. Amazon ticaretini geçmişiyle ve bugünüyle kıyaslarsak eskiden Amazon'da satacağın ürünlerin eşsiz bir özellik sunmasına gerek yoktu. Şimdi ise ürünlerin müşterilere mutlaka bir değer katması gerekiyor. Mevcut ürünlere mutlaka bir geliştirme getirmelisin. Bunun için de en büyük rakiplerinin müşteri yorumlarını analiz edebilirsin. Bir diğer değişim de kargo ücretlerinde yaşandı. Önceden hava kargo tercih edilebilen bir seçenekken günümüzde artık gemiyle taşımacılık bir zorunluluk haline geldi. Ayrıca günümüzde başarılı olabilmek için yine bir marka oluşturup ürünlerini çeşitlendirmek şart. Video sana faydalı olduysa beğenip paylaşmayı unutma. Yoruma yazdığın soruya kesin cevap vermemi istiyorsan nasıl hesaplanacağını videonun içinde anlattığım sayıyı yorumlara yazdığın sorunun sonuna ekle. Hepiniz seviliyorsunuz. Bol kazançlar dilerim.